Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alp ve ablası ne yapıyorlar Alp?
Yüz boyama.
İş vardı.
Yüz boyaması yapıyorlar. Alp yüz boyamasını çok seviyor. En sonunda dayanamadık. Yüz boyama kalemlerinden aldık. Ama bekle. Başta kalemlerimizi gösterelim. Ne renkler var? Altı renk mi var? Altı tane rengimiz var.
Hayır.
Siyah, beyaz, mavi,
Bir de ve kırmızı.
sarı, yeşil ve kırmızı.
Ne kırmızı?
Evet, ne yapacak ablan sana şimdi?
Üç boyama.
Ama ne yapacak?
Ne yapalım?
Aslan mı? Spiderman mi?
Aa, bunun aynısını da ver.
Onun aynısını nasıl yapsın?
Spiderman yapmıştık. Aslan yapalım mı seni? Bak şöyle bir aslan. Nerede?
Resimlere bakıyorlar onlar orada şu anda.
Bunun gibi.
Model seçiyorlar kendilerine.
Hayır.
Olur mu? <laughs> Neden hayır? Beğenmiyorum. Beğendiremiyorum.
Bu arada Alp kendine yeni bir oyuncak aldı. Ben onu göstereyim size. Onlar seçe dursunlar modeli.
Bak.
Ağırlık kaldıran bir, ne bu?
Ver bakayım onu bana.
Aslan mı? Kedi mi? Kedi de değil. Ne bu böyle? sekiz kilo kaldırıyormuş Alp.
Tamam bak bunu yapalım işte. Sonra başka bir tane yaparız.
Evet, karar verdiniz mi?
Bunu yapalım. Sonra başka bir tane yaparız. Olur mu?
Hadi sabırsızlıkla bekliyorum bakalım nasıl bir şey olacak.
Evet. Şimdi bana dön. Bana dön.
Evet, yüz boyama ustamız Alp'in yüzünü boyayacak.
Mavi yok ki ama bunda ablacığım. Siyahla başlıyoruz. Burnunu yapacağım.
Burnundan başlıyoruz.
Burnundan başlıyoruz.
Biz de şöyle yakından bakalım Alp'e. Alp, burnun olmaya başladı.
Evet.
<laughs> Nece bu?
Bak bak. O ne demek? <laughs>
Nece bu?
Hangi lisan konuşuyorsun?
Kafanı geri götürme ama.
Bir kere ben Alp'in suratını boyadım. Alp hiç beğenmedi değil mi?
Evet, önceden babam
Ben yapamıyormuşum. Beğenmedi Alp benim yaptığımı.
Ablam da seviyor ama.
Böyle model yapacağız Alp'e. Arkadaşlar da görsün dedim mi oğlum?
Aa, korktu bakayım.
Bakayım. Bir kükre bakayım. Anam, evimizde bir aslan besliyoruz. <laughs> Çok korktum.
Kulak da yapalım mı?
Ay ay ay.
Şöyle. Kedi kulağı gibi.
Evimizde kocaman güçlü bir aslan var.
Dur bakayım. Gel böyle.
Of. Güzel oldu Alp.
Hı?
Aa. Şimdi Alp ne yapacak tabii? Koşa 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 gidecek.
Aynaya bakacağım.
Aynadan kendine bakacak. Bu arada ablamızı bizi gösterelim.
Benim de yüzüm boyanacak birazdan.
Tabii biraz sonra sabırsızlıkla bekliyoruz. Otur yerine.
Alp de benim yüzümü boyayacak.
Alp bakalım ablasını ne yapacak?
Heyecanlı.
Bakma. Ben sizden elinden daha başlıyorum.
<laughs>
Şundan
Alp şimdi benim yüzümü boyamak istiyor.
Şimdi mi boyamak istiyor Alp senin yüzünü?
Öyle yapalım.
İyi hadi bakalım.
Ne yapacaksın bana?
Başlasın Alp.
Ne yapacaksın yüzüme?
Topa.
Sopa mı?
Ne?
Evet.
Ne sopası oğlum?
Korkuyorum.
Topa.
Korkma. Şimdi Alp çok güzel boyayacak seni.
Gel gel. Gel kucağıma.
Hayır.
Ama daha rahat boyarsın öyle.
Hayır. Tamam.
İyi hadi bakalım başla.
Palyaço mu yapacaksın yoksa?
Evet.
Hayır.
Dem.
Geçen gün Alp ablasını boyadı. Ne yaptı tahmin edin? Şirek yaptı. Bütün suratını yemyeşile boyadı saç diplerine kadar.
Yemişle boyadı.
Şimdi ne yapıyorsun Alp?
Bayanca.
Burnumu.
Palyanço. <laughs> Palyanço mu yapıyorsun?
Bayancanın burnu kırmızı olmaz mı?
Olur tabii ki.
Onun ben de kırmızıya boyuyorum.
Hadi bakalım.
Şu bıyığın yamuk olmuş Alp. Onu düzeltebiliriz.
Emin ol senin burnun da yamuk oldu şu anda.
Hep gülüyorsun, durmuyorsun ki ne yap? Öyle bir şey mi olur Alp?
Palyaço'da öyle bir şey hatırlamıyorum ben.
<laughs> Niye bu kadar mutlusun beni boyadığın için?
Bakıyoruz. Alp'in gözünden ablası palyaço oldu.
Başka?
Bak.
Beyazı. Hadi bakalım.
Nereden başlıyor abla?
Gözlerini boya. Gözleri beyaz olur.
Açma gözünü abla.
Açma ablası sakın, gözüne batar sonra.
Gözüne diye. Bu arada gözüne diye.
Evet, sonra canı acır değil mi ablanın? Açma gözünü.
Doğru. Açıyorsun.
Açma, görüyoruz.
Gözüme batırmasam
Evet, başka? Siyah olur.
korkuyorum.
Göz çevresi siyah olur galiba.
Dokpa. Buraya mı?
Evet.
Buraya.
Orası mı?
Göz çevresi.
Orası diyor mu?
Bilmiyorum <laughs> Alpçik, kafana göre yap.
Siyah mı doktum? Siyah siyah mı doktum?
<laughs> Evet, siyah siyah yapacağım. Siyah, kırmızı, beyaz. Ablan acayip palyaçoya benzedi. Of! Çenesini de boya bari. <laughs>
Korkutma beni.
Bakar mısınız? Tamam vardı.
Palyaço olmasa da değişik bir şeye benzedin Özge ama neye benzedin bilmiyoruz.
Palyaçonun ağzı da kırmızı olur.
Evet, tabii.
Bu fikri verdiğim için pişmanım. <laughs>
Ay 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 ay. Oldu mu?
Küçükken kendime yaptığım gibi.
Sen
Nereden, nereden açı başlıyorduk?
sen aynada kendini görmelisin bence Özge. Böyle tablolara rastgele böyle boyalar atılır ya. Yapışıp kalır, <laughs> yapışıp kalır. Onlar gibi oldu suratı şu anda. Biraz da yeşilden sürelim.
Evet.
Gözlerimle uyumlu olsun lütfen. <laughs>
Oyun, oyun, oyun.
Şimdi ikiniz de bana bakın bakalım. Bitti.
Hayır, bitmedi.
Daha ne boyayacaksın?
Bitmedi, o da değil mi abla?
Ben bilmiyorum.
Bitti bitti.
Yorumsuzum.
Beyaz.
Beyazı boyadık ya.
Hayır.
E, gözlerini boyadın ya beyazla.
Beyaz siyah boyadım ama ablam boyamadı.
Hı. Hı, orayı da mı boyayacaksın? İyi boya hadi. Boyamışken tam olsun. Siyahın üstüne biraz beyaz.
Beni tek kaş yapıyorsun gibi geldi ama neyse. Korkuyorum.
Dokma.
Yardım.
Korkmalısın bence de zaten.
Yardım edin.
<laughs> Aa, ablam pek mutlu değil gibi geldi bana ama neyse. <coughs> Tamam bitti artık. Bitti bitti. Kızı mahvettin. Mahvettin kızı.
Abla bitti mi?
Bitti.
Bitti. Dön şimdi oraya dön.
Dön şimdi. Gördüğünüz gibi yüz boyama ustalarımız şahane işler çıkarttı. Bir tane aslan. Bir tane palyaço. <laughs> Artık neye benzedim bilmiyorum Özge. Bugünlük,
Bugünlük bu kadar olsun o zaman.
bugünlük bizden bu kadar. Aslanımız kükremeye devam ediyor.
Bıyığını düzeltelim biz de senin.
Palyaço ve aslan birer el sallar mısınız arkadaşlara?
Hadi el salla.
Bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Birer de öpücük alalım.